Aa, Öykü yine yok. Topu burada. Topu burada duruyor. Kıyafetlerini de buraya çıkarmış. Nereye saklandı ki bu kız? Gene sürekli saklanıyor ya benden. Beni korkutuyor bu Öykü. Korkuyorum kaybolacak kızım diye. Nereye kaybolmuş olabilir yine ya? Çok korkuyorum. Nerede Öykü? Bir bakayım ya, burada da yok. Salıncak da bomboş. <gasps> Sen burada mıydın? Anneciğim. <laughs> Ne yapıyorsun aşkım? Beni korkuttun biliyor musun? Kayboldun sandım anneciğim, nasıl korktum Öykü. Öykü çok korktum aşkım. Kayboldun diye.
Çok terliyorum.
<laughs> Oh, çok şükür seni buldum Öykü. Öykü bana bir öpücük at. Ne oldu?
Şuraya çok asıldım.
Hii, acımış. Getir öpeyim de geçsin aşkım. Getir öpeyim de geçsin. Öpeyim de geçsin bebeğim.
Bak.
Geçti mi?
Çek bir.
Bakayım ben çekiyorum.
Çek.
Evet, ne biçim olmuş. Bir daha öpeyim mi? Öpersem geçer. Geçti mi? Geçti mi bebeğim?
Yok.
Çok mu acıyor? Birazdan geçer, ben öptüm ya. Değil mi?
Şimdi oynayalım.
Ben öptüğüm için geçer. Öykücük. Bir daha saklanma, tamam mı? Çok korkuyorum ben. Kayboldun diye. Tamam mı aşkım?
Saklanacağım.
Çok korkuyor annem ha.
Saklanayım mı?
Artık saklanma istersen. Annenin sözünü dinle ne olursun.
Bir kere.
Son bir kez değil mi? Tamam. Anlaştık. Hadi bakmıyorum ben sana. Saklandın mı? Öykü yine saklandı. Çok seviyor saklanmayı. Okulda da saklanıyor öğretmenlerden hep. Nereye gitti bu kız gene? Saklanmış yine bu kız. Merdivenden çıkayım en iyisi. Merdivenden çıkıp bakayım. Nereye gitmiş olabilir bu kız? Burada da yok. Sesimi duymasın, o yüzden yavaş konuşuyorum. Neredeymiş bu kız ya? Şuraya bakalım. Park da bomboş. Kimse de yok. Bu kız nerede anlamadım ya. Küçücük hemen kayboluyor gözden. Aa, sen burada mıydın? <laughs> Cadı. Cadı. Sen ne zaman geldin buraya? Hı? Sen ne zaman geldin?
Öykü, dilini mi yuttun yoksa?
Ne?
Hı?
Ne?
<laughs> Efendim, bugünlük bu kadar.
Anne. Şu kaydıraktan beraber kayalım gel.
Bugünlük bu kadar değil mi aşkım?
Evet <laughs> ama şu kaydıraktan
Hangisinden? Tamam, hadi beraber kayalım. Gel sen in önden. Hı, hangisinden aşkım? Hadi kay bakayım. Ben de senin arkandan kayacağım. Kay aşkım.
sen kucak kucağa yapak.
Tamam.
Otur.
Oh. Oturdum. Otur kucağıma şimdi sen de. Balım. Hadi kayalım şimdi.
Anne beni çek beni.
Hadi. Tamam. Çekiyorum.
Kardiyaktan kayalım hadi.
Hadi kayalım.
Hadi kayalım kardiyaktan hadi.
Hadi kayalım. Kayıyoruz. Hop.
Ay.
Hadi kayıyoruz. Dur. Bekle. Hop, korkuyorum Öykü. Ay korkuyorum anneciğim.
Korkma korkma.
<laughs> Kaydım.
Anne.
<laughs>
Bir de şu kardiyaktan kaysana.
Hangisinden? Tamam, ondan da kayalım. Hadi yürü. Yürü çıkalım.
Hayır ben kaymayacağım.